Gelişmeyle ilgili neler söylersin?
Murat Çimen, çok teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum. Transfer döneminin resmi olarak başlamasına tabii az bir süre kaldı ama kulüpler çalışmalarını şimdiden başlatmış durumda. Hatta çoğu transfer gelişmesi de yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Galatasaray ilk olarak bir hücum oyuncusunu kadrosuna katmayı planlıyordu. Mauro Icardi konusuyla ilgili de bazı şeyler söyleyeceğim tabii ama Moussa Dembele şu anda Galatasaray'ın listesinde önemli bir yerde bulunuyor. Lyon'la sözleşmesi sona ermişti ve serbest statüde yer alıyor. 26 yaşındaki futbolcu. Sarı Kırmızılılar'da aslında geçtiğimiz yaz transfer döneminde de, kış transfer döneminde de yine Fransız futbolcuyu gündemine almıştı. Ama beklenen sonuçlar gelmemişti Galatasaray adına. Şu anki görüşmelerin artık biraz daha ciddileşmeye başladığını söyleyebiliriz. Bir aşama kaydedildiğini söyleyebiliriz. Belki önümüzdeki günlerde artık resmiyete de kavuşabilecek bir transfer. Galatasaray'ın tabii ki ilk önceliği Mauro Icardi'yi kadrosuna katmak ama bu çok kolay bir transfer değil. Özellikle Arabistan'dan gelen astronomik rakamlar, İtalya'dan gelen teklifler Mauro Icardi'nin şu anda önünde. Kararı biraz da Arjantinli futbolcu verecek. Galatasaray yönetiminin de asıl hedefi tabii ki Mauro Icardi'nin bonservisini almak ama çok kolay bir transfer değil. Avrupa maçları da Temmuz ayının son haftasında başlayacak. Galatasaray'da şu anda kadroda forvette oynatabileceği oyuncu sayısı yok denecek kadar az. Orijinal mevkisi forvet olan oyuncu kalmadı takımda. Mustafa Muhammed satıldı. Nantes kulübüne satın alma opsiyonu kullanıldı. Bafetimbi Gomis takımdan ayrılmıştı. Icardi'nin kiralık sözleşmesi sona erdi. Şu anda Avrupa Şampiyonası, Avrupa maçları öncesinde Galatasaray'ın önemli bir ismi kadrosuna katmasını bekliyorduk. Moussa Dembele de şu anda en büyük seçeneklerden, en önemli seçeneklerden bir tanesi Galatasaray adına. Bir aşama kaydedildi. Görüşmeler devam ediyor. Artık son mali şartlar konuşuluyor. Hem Fransız futbolcu hem de menajeriyle bunu söylemiş olalım. İmza parası konusunda görüşmelerin devam ettiğini söyleyelim. Tabii serbest statüde olan futbolcuların imza parası beklentisi daha yüksek oluyor. Galatasaray bu bedeli düşürmeye çalışıyor. Önümüzdeki günlerde bakalım yeni gelişmeler olacak mı? Resmiyete kavuşacak mı? Hep birlikte göreceğiz.